Herkese merhabalar. App C G Business Management nokta com şirketlerimiz için hazırlamış olduğumuz bir platform. Bu, e, platformun içerisinde hem iş dünyasının çok yakından, şirketlerimizin çok yakından takip ettiği konularla ilgili araştırmalarımızı sunuyoruz. Bunların içerisinde pazar araştırmaları, güncel bütün, e, konu başlıkları, Almanya pazarına özel olarak yapmış olduğumuz tüm çalışmaları şirketlerin bilgisine sunuyoruz. Bunun dışında yönetim ve liderlik programlarımız, tüm liderlik çeşitleriyle ilgili hem yazılı içerik hem de videolaştırılmış bütün programlarımızı sunuyoruz. E, Bu programlarla ilgili hem güncel çalışmaları hem de daha önceki yapılmış olan geçmiş araştırmaları da, e, sizlerin bilgi ve beğenisine sunuyoruz.